Kütahya Habercim YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine YouTube kanalımızda bir söyleşide gazeteci yazar Alaaddin Uygun'la birlikteyiz. Hoş geldin Sayın Alaaddin Uygun.
Hoş bulduk sevgili Hakan. Kütahya Habercim YouTube kanalına gerçekten minnettarız. Kütahya'daki medya alanındaki boşluğun doldurulması adına ve Kütahya'nın tanıtımı adına teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bu güzel düşünceleriniz için Sayın Alaaddin abicim. Şimdi <clears throat> bugünkü konumuz sağlık olacak. Biliyorsunuz son zamanlarda koronavirüsle ilgili ülkemizde ve dünyada sıkıntılar var ama biz sağlık yönünün turizm kısmına bakacağız.
Hı hı.
Kütahya Türkiye'de sağlık sektöründe ve sağlık turizminde nerede? Birçok şifalı suyu, birçok şifalı kaplıcaları olmasına rağmen bunu yeterli bir şekilde tanıtabildi mi? Siz bununla ilgili birçok köşe yazınız, birçok uyarınız oldu. Bunlar dikkate alındı mı? Öncelikle buradan başlayalım.
Evet, ben Kütahya denince önce aklına insanların tabii ki 32 tane kaplıcası, 34 çeşit madeni, pek çok ile nasip olmayan doğal güzellikler, tarih özellikle milattan önce 5000 yıllara dayanan bir tarihçesi ve 2000 milattan sonra 2000'de katarsak 7000 yıllık bir tarihçeye sahip Kütahya. Tabii Kütahya denince 700 sene önce Hazreti Mevlana'nın oğlu Sultan Veled Kütahya için cennet Kütahya'nın ya altındadır ya üstündedir demekle bunun altını çizmiş. Ama 700 senedir geldiğimiz noktaya baktığımızda komşumuz Afyon, Ankara, Haymana gibi kaplıcalarıyla ünlü illere bakınca gerçekten insanın üzüntü duymaması elde değil. Çünkü bizde her türlü değer var. 32 tane kaplıca hiçbir ilde yok.
Diğer illerinde herhalde Alaaddin abi kaplıcaları yani bizimkisi kadar şifalı değil.
Öncelikle hem şifalı değil hem çeşitlilik yok.
Onlar soğuk suyu var.
Mesela Afyon diyorsun. Afyon'da belli bir bölgede var.
Evet.
Ama Kütahya'nın hemen hemen her yerinde bir kaplıcamız mevcut. Yani yayılmış bir şekilde. Tabii düşünce bir de bunların üstüne 34 çeşit madeni katıyorsun. Kütahya'nın bu doğal zenginlikler içerisinde Allah'ın verdiği nimetleri değerlendirilmemesi üzücü bir şey. 32 kaplıca dedik. Bunlardan 7 tanesi bakanlık termal turizm kapsamında. Diğer kaplıcalarımız maalesef hamam kültürüyle işletiliyor. Yani belediyelerin inisiyatifine bırakılmış ya da özel sektör Ne oluyor?
Ya da özel sektör.
Bu arada Afyon'da 3 tane kaplıca var ama Afyon dünya kaplıca başkenti oluyor. Halbuki Kütahya 32 kaplıcasıyla daha zengin, daha çeşitli ve daha şifalı sulara sahip.
Olması gerekirken
Ama tabii bunda ben siyasilerin ihmali olduğunu düşünüyorum. Defalarca yazdık, çizdik, haberler yaptık, siz de yaptınız. Kütahya'nın bu kaplıcalar konusunda maalesef bir aşamaya girmesi lazım. Ben Sayın eski rektörümüz Vural Kavuncu milletvekili olduktan sonra da kendisiyle görüştüm. Umutlanmıştım çünkü Afyon'daki kaplıcaları kaplıca yapan, başkent yapan Vural Kavuncu'nun emeği vardır. Ben o milletvekili olunca ayrı bir sevinmiştim ama maalesef Vural Bey'in çabaları yeterli olmadı veya destek görmedi.
yeterli olmadı.
Bilemiyorum tabii, bu zaman içinde çıkacaktır ortaya. Ancak şu var, bir şey kaybetmiş değiliz. Bu en azından 7 tane bakanlık kapsamındaki kaplıcanın daha da genişletilerek, daha da büyütülerek ve en önemlisi de tanıtım. Afyon çok güzel tanıtmış, biz tanıtamadık. Bunu aşmamız lazım, bizim bu tanıtım olayını. Bunun da sizin gibi haber kanalları, bizim gibi medya mensupları ve özellikle herkesin gönüllü birer turizm elçisi olarak eşine dostuna tavsiyesiyle bu ancak tanıtılabilecek bir olgu. Zaten tanıtım olursa ister istemez insanlar gelecektir, turizm canlanacaktır ve Kütahya ekonomisine de katkı yapacaktır. Bunun için yapılması gerekenlerin başında önce bizim Kütahya olarak birlik ve beraberlik içinde olmamız lazım. Çünkü bu konulara siyasi olarak bakmak yanlış. Çünkü bu olay hepimizin ilgilendiren ve kazanç kapısı olan bir olay olduğu için siyaset üstü bakarak bu pastadan, turizm pastasından, özellikle sağlık turizmi pastasından hepimizin pay alması lazım. Şimdi sağlık turizmi diyoruz ama sağlık turizminin de tabii nitelikleri var. Bizim kaplıcaları sadece havuz, hamam gibi olgularla, hamam kültürüyle yönetmemiz yanlış bir kere.
Evet.
Spa turizmi dediğimiz, yani
Otellerin.
sağlık turizmine yatkın olarak sağlık ünitelerinin, kürlerin ve doktorların, fizyoterapistlerin olduğu şeylerle, olgularla donatılması lazım. Bunların en önemli konusu da mutlaka bu kaplıcaları dediğim gibi hamam kültüründen çıkarıp Olumlu bir şekilde kullanmak,
Yoncalı buna uygun. Yoncalı en uygun yer.
olumlu bir şekilde kullanmak adına Yoncalı uygun tabii. Simav biraz daha gelişmeye müsait. Simav çok iyi konumda ama Simav'da da sağlık hizmetleri yönünden eksiklikler var.
Evet. Uygun. Evet.
Bunların giderilmesi lazım. Yani Simav'daki kaplıcaların aynı şekilde Gediz'deki kaplıcaların mutlaka sağlık üniteleriyle donatılması gerekiyor ki hem sefa olsun hem şifa olsun.
Peki sağlık sektöründe yaptık ama bunun bir de konaklaması var. Yani konaklama yönünde de bir yatırım olması lazım.
Tabii yatırım lazım. Tabii, tabii.
Bunda da hem Simav hem Yoncalı, Ilıca, Tavşanlı bu konuda çok eksik. Sadece belediyeler biraz yapabilir.
Tabii tabii ve özel sektör. Ben burada belediye başkanımıza ve Sayın Gürallara seslenmek istiyorum. Kütahya'da veli nimet bir aile. Gürallar. Bu konuda Güralların Afyon'a yaptığı yatırımı alkışlıyorum, takdir ediyorum. Ama aynı şekilde Yoncalı'ya veya Ilıca'ya da bir yatırım yapması lazım. Geçmişte gerçi Ilıca'da nahoş hadiseler yaşasa da bu pire için yorgan yakmaya değmez diye ben Güral ailesine seslenmek istiyorum. O zaman içinde herkes haklıyı görecektir. Dolayısıyla ben Gürallar'dan da bu iki beldemize, özellikle Ilıca ve Yoncalı'ya yatırım konusunda çok önemli hizmetler beklediğimi belirtmek isterim. Keza belediye başkanımızın da Ilıca'ya sözü var.
Evet.
İnşallah bu söz kısa sürede gerçekleşir. Çünkü benim Ilıca'da evim olmasına rağmen ben 3 senedir Ilıca'ya gitmiyorum, gitmek istemiyorum. Ilıca'yı öldürdük. İnşallah Alim Bey'den beklentim Ilıca'yı tekrar eski şaşalı günlerine döndürmesi.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın gazeteci yazar Alaaddin Uygun, Kütahya Habercim YouTube kanalımızda bizlerle birlikteydi. Kanalımızı beğenin ki bu türlü videolarımızı devamını getirelim. Herkese iyi günler.